Anadolu'yum ben. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Hava anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom günlerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım, korkunç atlarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar, haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz, selam etmişim dostuma ve dayatmışım, görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen, nasıl severim Köroğlu'yu, kara yılanı, meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i, sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen, bir bilsen, onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı, minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bilmeni mutlak isterim, duyuyor musun? Gör, gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası.
Kaç bin yıllık hasretimin koncası, gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Bir umudum sende, anlıyor musun?